Arkadaşlar selamlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başta ve kapak bölümünde gördüğünüz gibi son zamanlarda fiyatıyla popüler olan yeni Citroen e-C3 ve C3 Aircross'u incelemeye Citroen Egem Otomotiv'e geldik. Sizleri hiç bekletmeden aracın detaylıca incelemesine geçmek üzere içeri doğru geçelim.
Evet, karşınızda yeni C3 Aircross ve hemen yanında e-C3 var. Her iki modelin de bugün de incelemesini yapacağım ancak kısa bir inceleme olacak. Çünkü burası da biraz kalabalık ve araçlara da sürekli olarak bakıyor. İnsanlar tabii ki merak ediyor yeni araçları her zamanki gibi. Kamera kalitesi nasıl? İlk önce sizlere onu sorayım. Kemik kadro nasıl? Birazcık böyle telefonda bilmiyorum farklı görünüyor. İnşallah güzel olur. Zaten güzel olmazsa gene aynı sisteme devam ederiz ama yeni bir kameraya geçtim. İnşallah görüntü kaliteleri güzel olur. Bilmiyorum, telefondan değişik görünüyor böyle. POV bir kamera açısındayız zaten. Yeni C3 Aircross şu an şimdi müsait. Ben sizlere onu göstereyim. Ön tarafta ilk olarak incelemeye başladığımda gerçekten farklı bir görüntü var mı? Var. Ama bu alışılmış bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Ayrıca şunu söyleyebilirim ki ben bu arabaya ilk baktığımda direkt aklıma gelen araç tabii ki Citroen Berlingo oldu. Berlingo'nun da ön yüz tasarımı bu arabayla hemen hemen aynı bu şekilde bir tasarıma sahip biliyorsunuz ki. İlk olarak farlar dikkatimizi çekiyor zaten. Bu farlar aynı şekilde Berlingo'da ve Citroen'in diğer araçlarında da aynı sistemde devam ediyordu. Bu araçta da aynı sistemde devam ediyor. Ön tarafta panjur, alt taraftan havalandırma sistemine sahip. Burada bir şekilde görebiliyorum havalandırma sistemini, bu tarafta da görebiliyorum. Aynı zamanda alt tarafta da bir havalandırma sistemi var ve havalandırma sisteminin içerisindeki fark ettiğim detaylardan biri ise, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Buralarda açılır kapanır panjur sistemi bulunuyor. Buralar tabii ki tamamıyla plastik ancak gövde rengine boyanmış şekilde gelmiş. Burada C3 Aircross'un Max paketi var. Yan tarafta da Max paket bulunuyor EC3'ün. Ancak şunu söyleyebilirim ki burada genel itibariyle aslında çok fazlasıyla Max paketinin geleceğini söylüyorlar. Bu durumla ilgili tabii ki net bir bilgiye sahip değilim. Çünkü biliyorsunuz ki fiyatıyla öne çıkan model Plus paketiydi bu arabaların. Ancak şu anda bayide her iki arabada Citroen Egem'de Max paketi bulunuyor. Yan tarafta özellikle C3 Aircross'un bence boyutları çok güzel. Yeni EC3'ün boyutları bir tık bana küçük geldi. Özellikle şu şekilde görebilirsiniz. C3 Aircross'un boyutu bence çok muhteşem bir boyuta sahip. Bence ülkemize en uygun boyuta sahip olan modeli EC3 değil de C3 Aircross olan araç. Aynı zamanda bu arabanın da elektriklisi var, onun da elektriklisi var. Her iki aracın da elektriklisi bulunuyor. Yan taraftaki görüntülere geçtiğimde jantlar, evet, her iki araçta da Max pakette bu şekilde geliyor. Plus paketler de farklı bir jant sistemiyle geliyor. Yan tarafta buralarda bakalitleri görebilirsiniz. Tamamıyla plastik. Burada B sütunu, tavan Ve burada kapı kolları tamamıyla piyano black olarak gelmiş. Burada zaten bu araca baktığımda hibrit olduğu için buradaki araba 1.2 hibritte bu şekilde akaryakıt kapağı var. Diğer araçlarda ise AC ve DC şarj olabileceği bir kısmı bulunuyor. Yan taraftaki görüntüler gayet güzel. Bu araba gri renkte gelmiş ama bence gri renk bu arabaya çok fazla yakışmamış. Mavi renk çok güzel duruyor. Mavi renk gerçekten güzel. Ön taraftaki detaylandırmalarda sis farı da var tabii ki. Aynı zamanda halojen bir sinyalini görebiliyorum. Yan tarafta burada davlumbaz işlerine bakalım. C3 Aircross'ta nasıl gelmiş acaba? Ön tarafta tamamıyla plastik davlumbaz işleri gelmiş. Ön tarafta disk fren ve sizlere lastik ebatlarını da hemen söylüyorum. Bridgestone'larla gelmiş. Bridgestone Turanza ile gelmiş. 215 60 R17 olacak şeklinde jant lastik ebatları var bu arabada. Arka tarafta da aynı şekilde jant lastik ebatları devam ediyor ve arka taraftaki davlumbaz yeri de plastik olarak devam ediyor bu araçta. Üst tarafa baktığımda şurada bir Citroen yazısını görebilirsiniz. Bu arabada herhangi bir cam tavan yok. Bagaj kısmına bakmak istiyorum. Diğer arabanın bagajına baktım. Aslında değişik bir bagajı vardı. Bunu da hemen açalım. Nereden açılıyor bagajlar? <laughs> Diğer araçta farklı yerde açılıyordu. Bunda da farklı yerde açılıyor muhtemelen. Buldum bagaj kısmını. Bu şekilde görebilirsiniz. Geri görüş kamerası var bu modelde. Bagaj kısmına baktığımda gerçekten Aircross'un yani bir Aircross olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bagaj kısmını şu şekilde görebilirsiniz. Bagajı gayet geniş düzeyde bir bagaj alanı var. Bagajının altında da hatta güzel bir saklama alanı var ve çift kademeli yapmışlar. Buralar tamamıyla halı kaplı sistemde gelmiş. Arka tarafta plastik detaylar tekrardan devam ediyor. Buralardaki detaylandırmalar güzel. Geri görüş kamerasını buradan görebilirsiniz. Aircross yazısı burada krom olarak gelmiş. Diğer araçta herhangi bir Aircross yazısı yok zaten, biliyorsunuz C3 yazıyor sadece sağ tarafında. Arka tarafta geri görüş kamerasını, arka taraftaki park sensörlerinin reflektörlerini görebilirsiniz. Genel itibariyle aslına bakılacak olursa stop tasarımı da gayet güzel. Aircross'ta ve EC3'teki stop tasarımı da şu şekilde görebilirsiniz. EC3'teki stop tasarımı far tasarımı çok fazlasıyla benziyor. Daha da farklı bir far tasarımına sahip. Kamera kalitesi nasıl? Lütfen kemik yorumlara belirsin. Lütfen. Burası biraz karanlık alan ya. Bir tık karanlık olduğu için böyle rengi farklı görüyorum. Ben de buradan izliyorum aynı şekilde. Umarım güzel olur. DJI Osmo Action 5 Pro ve Adventure Combo modeli. Buralardaki detaylandırma zaten diğer tarafta gösterdiğim gibi aynı. EC3'e geldiğimde EC3 gerçekten biraz küçük bir araba olmuş. EC3 sadece böyle küçük şehir içi amaçlar için kullanılabilecek bir araba olmuş. Onu söyleyeyim sizlere. Ama C3 Aircross bence gayet tam ideal bir boyutta gelmiş. Hani şunu söylüyorlardı bu aracı ilk çıkardığında. Biliyorsunuz ki ticari araçlar çok daha uygun fiyatlı insanlara sunuluyor. 1300-1400 deyince insanlar hem geniş hacim hem de büyük aile aracı olması adına ticari araçları tercih ediyordu. Örneğin Citroen Berlingo biliyorsunuz ki. Ancak Burada Citroen'in yaptığı bence şu C3 Aircross'u çıkartarak güzel bir atıfta bulundu. Ve hani o arabayı değil de gelin otomobil sizlere verelim derken bu arabadan bahsettiklerini düşünüyorum. Gerçekten güzel bir araba. Bu arabanın bagaj kısmına geldiğimizde şöyle bagajını bir açayım, sizler de görün. Gene bunların şuraya baktığımda bu arada hafif bir bagajı var. Yani rahatlıkla kapatıp açabiliyorsunuz. Sadece burada logo bir tık büyük olmuş. Logo bir tık büyük olması farklı hissettirdi. Bagaj kısmına doğru geldiğimde şimdi şunu söyleyebilirim ki bu arabanın da bagajı C3 Aircross'a göre çok da küçük değil. Ama arka tarafına baktığımda orta düzeyde bir bagaj alanı var. Sanırsam bu bagaj alanı hemen hemen bu Dacia'nın Spring'e çok fazla benziyor. Küçük mü? Küçük. Gerçekten küçük ama 1000 milyon civarında bir elektrikli araba diyorsunuz. Evet, fiyat açısından da arabanın iç tarafına geçtiğimde biraz yorumlarımı bahsedeceğim. Bagajı tam kapanmadı. Bu arabalar Plus ve Max olacak şeklinde iki ayrı donanımla geliyor. Arka tarafına şuraya da bakalım. Şöyle AC ve DC olacak şeklinde şarj edebiliyorsunuz bu arabayı. Yaklaşık zaten 26 dakikalık 30 dakikalık bir şarj süresi bulunuyor. 44 kW'lık LFP pille. Bence bu pille yaklaşık 250 veya 300 km kadar bir yol alabileceğinizi düşünüyorum. Ortalama 200 ile 300 arası olur diye tahminlerim var. Tabii kullanıma göre çok değişecek. Burada kameraları görebiliyorum. Şerit takip falan var. Ön tarafa baktığımda her iki araba da dolu versiyonu olduğu için her iki arabada da ön görünüşler hemen hemen birbirine benziyor. Zaten Plus ve Max'te birkaç donanım fark ediyor. Dış tarafta jantlar fark ediyor. İç tarafa geçtiğimizde kumaşlar değişiyor ve kablosuz şarj gibi özellikler geliyor bu Max paketinde. Max paketi bu arabanın Plus paketi 1 milyon 100 bin liraya çıkmıştır. Sizlere anahtarını da göstereyim. Hazır gelmişken şu şekilde anahtarlarını görebilirsiniz. Açma, kapatma, şu şekilde bir yedek anahtarı var. Böyle bu sistemde anahtarlar gelmiş. <laughs> Uygun yedek PSA grubunun detayları diyebilirim. Ön tarafa baktığımda Max'in jantları gerçekten güzel. Mesela EC3'ün jantları bence Aircross'a göre daha güzel. Onu söyleyeyim. Burada da gene davlumbaz yeri plastik. Buradaki jant lastik ebatlarını söyleyeyim size. Burada mesela Goodyear'larla gelmiş. Bunlar değişiklik gösterebiliyor. Hemen baktığımda 205 tavan, 50 yanak, 17 inç ebatında jant lastik ebatları bulunuyor. Max paketinde arka tarafına baktığımda gene davlumbaz yeri plastik olarak devam ediyor. İç tarafına doğru geçmek istiyorum. Bu arabada da piyano black detaylar devam ediyor. Mavi, bu bebek mavisi dediği renk olması lazım bu rengin tam bizim diliyle ismi. O da güzel bir renk. Buralar tamamıyla beyaz gelmiş. Buralara baktığımda 4 cam otomatik sistem bulunuyor. Buradaki zaten tuşları ve detaylandırmaları diğer Citroen grubundaki araçlardan görebiliyoruz. Ben şöyle birazcık koltuğu indireceğim. Zaten koltuk bu arabada bir tık önem gösteriyor. İlk olarak arka tarafa bakacağım ama Arka tarafa bakmadan önce şu ön tarafa bir göz atalım. Çünkü biliyorsunuz ki şu anda bayağı kalabalık ve pazar günü geliyorum artık çekimlere. Ondan mütevellit kalabalık olduğundan sizlere detayları hemen bahsetmek istiyorum. Şöyle bir anahtarı çıkartalım. Bu arada <laughs> telefondan sürekli bakıyorum. Umarım kalite güzeldir ya. Gerçekten bu cihaza para da verdim biraz. <laughs> Umarım kalitesi güzeldir. Şöyle bir kontağı açtım. Evet, şu şekilde bir sesi ilk öncelikle kapatayım. Ve iç tarafa geçtiğimde şuradan bir aydınlatmayı açalım. Her iki aydınlatmayı da açtığımda en azından biraz daha kaliteleşsin diyorum. Nasıl? Kamera kalitesi nasıl abi? Güzel mi? Valla değişik bir kamera kalitesi. Yani güzel gibi görünüyor ama bakacağız arkadaşlar. Gün ışığında çok daha güzel renklerde çekim yapıyor. Geldik konuğumuz olan C3 Aircross'a. Biraz şöyle, biraz daha şöyle koltuğu indireyim. Özellikle şimdi şunu söyleyeyim. Frontera'yı incelemiş biri olarak bu arabanın Frontera'dan farklılıkları bence şöyle kapatalım. Frontera'dan farklılıkları özellikle iç tarafta bu direksiyon olmuş, şuradaki detaylandırması olmuş. İnsanlara böyle cezbedecek bir tasarımla gelmiş. Gerçekten ona hak veriyorum. İnsanlığı şöyle cezbedecek bir tasarımla gelmiş. Özellikle şunu söyleyebilirim sizlere. Bu direksiyon çok kişinin hoşuna gidebilir. Çok kişinin hoşuna gitmeyebilir. Benim çok hoşuma gitti mi derseniz yani orta <laughs> konuda kaldım diyebilirim. Zaten bu arabanın hemen hemen her parçası Opel Frontera ile aynı. C3'ün ve diğer PSA grubundaki çıkan bu arabanın yakın zamanda Panda da gelecek. Fiat Panda da gelecek. Hemen hemen onlarla aynı. Bu araba şu anda %25 şarjı varmış mesela. Bununla beraberinde ne kadar bizlere şöyle buradan sesi açıp kapatabiliyoruz. Şöyle kısabiliyoruz. Arabayı daha yeni yeni tanıyorum ben de. Şuradaki ekranı değiştirme detaylandırmaları nasıl oluyor onu şu an için tam net bilmiyorum. İlerleyen zamanda bu arabayı sizler satın aldığınızda beraber şöyle bir teslimat videosu falan çekmek çok isterim. Bu arabanın mesela artıları dersek şuralardaki böyle farklı tasarımlar olmuş. Burada bir Type-C giriş var. Burada üst kokpit tasarımı böyle biraz değişik olmuş. Ama şunu söyleyebilirim, tasarım konusunda başarılı olmuş. Bu araba biraz daha geniş hissettiriyor. Gerçekten küçük bir araba ama küçük olmasını çok fazla hissettirmiyor sizlere. Onu söyleyeyim çünkü tasarımı gayet güzel ve detaylandırmalarını yapmışlar. Buraya baktığımda burada görebileceğimiz üzere bir dikiz aynamız var. Buralarda bu şekilde görebileceğiniz üzere aynalıklarımız var. Pardon, güneşliklerimiz var ve aynalıkları var. Buradaki ekran gayet oturmuş bu arabaya. Bir tık daha büyük olsa belki daha da güzel hissettirebilirdi. Ekran içerisinde ana menüde navigasyonumuz var, araca da yüklü. Bu navigasyon Max paketiyle beraberinde geliyor. Android Auto, Apple CarPlay var abi. Ana haber vesaire. Buradan telefon cihaz ayarları yapabiliriz. Cihaz tara vesaire diyor. Mesela bunları hepsini buradan değiştirebiliriz. Hatta Apple CarPlay artık biliyorsunuz ki telefonumuza çekim yapmadığımız için Apple CarPlay'i açabiliriz burada. Deneyelim mi? Bir bakalım. İlk defa ben cihaz tara diyeyim mesela.
Acaba olacak mı bilmiyorum. Şimdi kaydı da bitirmek istemiyorum. Ben denemeyeyim abi. <laughs> Şimdi falan kaydı da bitiririz. Her şey emek çöpe gider, gerek yok. Gerçi ben şurada ekrandan görebiliyorum. Ayarlar kısmına baktığımda saat, cihazlar, bunları görebiliyoruz. Genel ayarlar kısmında fabrika ayarlarına, yazılım güncellemelerine hepsini bunlara bakabiliyoruz. Ayrıca sol tarafta bu arada şerit takibi buradan kapatabiliyorsunuz. Gene buradan hız sabitleme, hız limitleme bunları yapabiliyorsunuz. Auto far bulunuyor bu arabada. Bu şekilde farları park kısmına alabilirsiniz. Bu şekilde uzun farları açabilirsiniz. LED farları var. Şu şekilde görebileceğiniz üzere LED selektörleri bulunuyor. O da güzel. Farlar Provision dediğimiz sistemde devam ediyor. Buralarda piyano bilekler, buralarda da detaylandırmalar var. Acaba burası ne anlama geliyor bilmiyorum. Buradan baştan sona devam eden buradaki sistemler bulunuyor. Havalandırma menfezleri böyle küçük tatlı bir şekilde havalandırma menfezleri olmuş. Sol tarafta far yükseklik ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Burada tabela okuduğunda hani hızlı geçtiğinizde size daha çok yavaşlayın diyor. Onu kapatabiliyorsunuz. Genel itibariyle iç tasarımı böyle. Alt tarafa doğru baktığımda burada bir klima kısmını görebiliyorum. Bu Max paketinde dijital, Plus paketinde ise manuel olarak geliyor. Ben bu arabanın Plus paketini merak ediyorum. Ancak Plus paketi şu an için showroom'da yok. Bakamıyorum yani. Buralara baktığımda şu şekilde görebileceğiniz üzere herkesin bildiği o joystick vites devam ediyor. Bu arabadaki geri görüş sistemi şöyle bir açmak istiyorum. Arabayı bir çalıştıralım. Bu şekilde baktığımda ileri ve geriye aldığımızda geri görüş kamerasını görebiliriz. Geri görüş kamerası değişik bir sistemde gelmiş gerçekten. Farklı. Şöyle bir tekrardan parka alalım. Viteste zaten çok fazla işiniz yok biliyorsunuz. Buralara baktığımızda aracı kilitleyebilir. Buradaki sistemlere bakabiliriz. Şu anda direksiyonu, sistemi, yani arabanın içi bir tık bana dar geldi ama onu söyleyeyim. Araba bulunduğundan çok fazla geniş sizlere gösteriyor, onu söyleyeyim ama bir tık benim için birazcık dar. Şuradaki sistemleri hepsini mesela şöyle kapatabiliriz, farları. Buradaki ekrana baktığımda sol tarafta bizlere akümüze, yani bataryamıza ne kadar kaldığında, arabanın hazır olduğunu, hızını, tabela okuma sistemini gösterebiliyor. Burada mesela sağ tarafta şuradan mı değiştirebiliyoruz? Yok, burada değil. Acaba şuradaki ekranı nasıl değiştirebiliyoruz gerçekten? Şu an için ben de bilmediğim için bir bakabiliriz. Şöyle mesela neler değiştirebiliyoruz? Buradan bunları değiştirebiliyoruz. Buradan modları değiştirebiliyoruz. Şuradan değiştirebiliriz. Buradan modları değiştirebiliyoruz. Ayrıca buradan drive asistanları diyor mesela. Otomatik high beam demiş. Active Safety Brake. Muhtemelen bunlar çarpışma önleyici. Speed Change Zones falan. Bunlar hepsini gösteriyor. Araç ayarlarını buradan dili mesela değiştirebiliriz. Dil ayarlarında mesela Türkçe var mı? Bakmak istiyorum. Türkçe yoksa zaten almayız. <laughs> Türkçe var tabii. Şu an için değiştirmeyeceğim. Belki farklı bir anlamı olabilir. Belki araba şu an için güncelleme falan gerektiriyor olabilir. Onun için biliyorsunuz ben çok fazla bu şekilde kurcalamayı sevmem diyormuşum. <laughs> Tabii ki şuradan bir geri gelelim. Geri tuşumuz hangisi? Onlara da aynı şekilde bakalım. Gerçekten böyle farklı bir sistemi bulunuyor bu arabanın.
Ön taraftaki ekran böyle biraz böyle dijital ancak böyle farklı geldi bana. Bir tık böyle değişik arkadaşlar. Zaten İngilizceyi seçmiştik. Bunu da okey diyelim ve geri çıkalım artık buradan. Farklı herhangi bir burada 16 kilometrede olduğunu gösteriyor. Farklı herhangi bir detay var mı? Şuradan orta tuşa bastığımda bunları tekrardan görebiliyorum. Buradaki tuşlar bence böyle noktalı, bildiğimiz böyle nokta nokta tuşlar olsaydı daha güzel olabilirdi. Ancak ve ancak böyle. İç taraftaki koltuklar, kumaşlar fena değil. Oturma pozisyonu gayet güzel. Bir tık yukarıda mıyız? Evet, şöyle biraz daha mesela aşağı doğru indiriyorum. Son kademe bu mu? Oo, bayağı koltuk aşağı indi. Bayağı bayağı koltuk aşağı indi ya. Koltuk hatta daha da iniyor. <laughs> Şuradan indirebiliyorum. Evet, bayağı koltuk indi abi. Halen daha iniyor. Gerçekten çok oturma pozisyonu çok güzel yapmışlar bu arabanın. Aa, şimdi daha da hoşuma gitti. Oturma pozisyonu çok güzel olmuş. Gayet ideal bir araba diyebilirim. Ancak 1 milyon liraya alınır mı? Şimdi ben fiyat konusuna geleyim. Fiyat konusundaki düşüncelerimi sizlere paylaşayım. Fiyat konusunda şöyle, 1 milyon liraya alınır mı? Biraz düşünmek lazım. Hatta 1 milyon 100, bir de kaskosu şudur budur 1200'e falan gelecek bu araba hemen hemen bence. 1150-1200 civarına. Bir de bunun kredi kampanyası falan olursa şöyle söyleyeyim, 300 bin sıfır faiz, 400 bin sıfır faiz veya 600 bin sıfır faiz gibi gibi diyeyim. Kredi kampanyaları olursa o zaman bence tercih edilebilir. Ama haricen yani EC3 için söylüyorum bunu. C3 Aircross için düşüncelerim çok farklı. Birazdan aracın yanına gidip iç tasarımına gittiğimde sizlere anlatacağım. EC3 için bence çok fazla orada bakmamak lazım. Şunu söyleyeyim, 1 milyon 100 bin liraya yani biraz daha fazla verip Corsa'ya bakmak belki daha da iyi olabilir. Veya Citroen gene Berlingo'ya bakmak bu paralarda Berlingo'nun biliyorsunuz ki bas paketini alabiliyoruz. Evet, elektrikli değil, içten yanmalı bir araba ama biz fiyat performans odaklı bakıyoruz. Bu arabayı da zaten fiyat performans odaklı sunuyorlar. Yani bu arabanın 40 kW'lık LFP piliyle bizlere neler yapabileceğini çok fazla siz de biliyorsunuz. En fazla şehir içerisinde binebiliriz. Şehir dışına çıkmak istersek yine 200 kilometrede bir, 150 kilometrede bir durmamız gerekiyor ve bunu Türkiye'mizin insanları sevmeyebilir abi. Onun için bence bu araba şehir içerisinde iş yapar mı? Yapar. Bu araba özellikle mesela firmalarda kullanılabilir, şirketlerde kullanılabilir. Güzel olur. EC3 için konuşuyorum ama C3 Aircross çok daha başka bir araba olmuş. Benim hoşuma giden gerçekten C3 Aircross oldu. Bu arada buralardaki malzeme kaliteleri, buralardaki plastikler tamamıyla devam ediyor. Şurada bir kolçak altına bakabilirsiniz. Kolçak altındaki bu şekilde gene buralar plastik, küçük bir kolçak altı var. Torpido kısmına da bakalım.
Torpidoyu buradan görebiliyoruz. Bu arada bu arabanın koltuk ısıtması ve direksiyon ısıtması yok. Bunlar Frontera'da vardı. Buralarda plastik olarak devam etmiş. Buralardaki tasarımlar genel itibariyle fena değil. Güzel. Bir arka tarafına da bakalım. Arka tarafı acaba nasıl? Arka tarafına baktıktan sonra C3 Aircross'a geçeceğim. Buralardaki bu arada beyaz tasarımlar gerçekten iç açıcı olmuş. Güzel. Arka tarafa doğru bakalım. Buralarda tamamıyla plastik. Buralarda plastik. Ancak şuralardaki deri malzemeler, dokuları güzel. Mesela şuradaki deri malzeme çoğu B segmentteki arabada yok, onu söyleyeyim. Buralardaki sistemler fena değil. Ve iç tasarımına doğru arka tarafına geçeyim. Arabaya inip binerken şöyle bir kafanızı birazcık eğiyorsunuz, onu söyleyeyim. Arka tarafını sizlere gösteremiyorum çok fazla, burada karanlık olduğu için. Ancak şöyle buradan da biraz ışık alarak işi çözebiliriz. Çocuk kilidi var bu arada arka kapı kollarında. Arka tarafta 12 volt girişi ve de 2 adet Type-C girişini buradan görebiliyorum. Buralarda saklama alanları ufak, böyle küçük bir saklama alanı var. Burada bir cep var. Burada da bir cep var. Arka taraftaki bir, hatta iki tane eksiklik var. İlki burada herhangi bir ışık aydınlatması olmaması. Şuradaki aydınlatmayı da şöyle kapatalım. Burada da herhangi bir kolçağı olmaması kötü donanımlardan biri olmuş diyebilirim. Bu arada arabada SOS tuşu da var. Diz mesafesine gelecek olursam ben 1.75 boyundayım. Diz mesafesi benim için fena değil. Şöyle iki kişi rahat bir şekilde oturabilir diye düşünüyorum bu arabada. Ancak baş mesafesi ne diyecek olursam baş mesafesi bir karıştan fazla bir baş mesafesi var. Yani oturma pozisyonunu böyle yatık yapmışlar. O da ideal olmuş bu araba için. Hadi gelin bir de C3 Aircross'a bakalım. Şöyle şurayı bir kapatayım ve diğer araca doğru geçeceğim. Çünkü onu çok merak ediyorum. O daha da geniş görünüyor. C3'ten ziyade Aircross modeli. Gerçekten bu ideal olmuş ama. Çok fazla hani <laughs> bu araba hakkında bahsettim ama gerçekten bu biraz daha ideal olmuş. Ön tarafına doğru geçeyim, acaba detaylandırmalar nasıl? İlk olarak şurada küçük şöyle bir görebileceğiniz üzere bir malzeme yapmışlar. Alüminyum veya plastik gibi. Buralardaki detaylandırmalar, 4 cam otomatiğini tekrardan görebiliyorum. İç tarafına doğru geçeyim ve bakalım. Şimdi burada Max, her iki arabada Max donanımıydı. Bu arabada Max donanımı. Bunda da genel itibariyle donanımlar hemen hemen aynı. Hatta herhangi bir donanım farkı var mı bilmiyorum. Bence yok. İç tarafına şöyle bir kapıyı kapatalım. Her iki arabada da bu arada yalıtım iyi bir düzeyde. Az önce ben mesela sizle konuşurken dışarıdan kendimi ayırmıştım, onu söyleyeyim. Kapıyı açtıktan sonra dışarıda evet birileri var dedim. Onu söyleyebilirim. Buradaki ışıkları şöyle bir açalım. Bir tanesini mi açabiliyoruz? Hadi bir tanesi açık olsun. Bir tık böyle karanlık ama bu kameranın bir de gece şeyleri var. Onu açmadım. <laughs> Bilmiyorum, onu açmadım. Özellikle buradaki direksiyonu aynı, buralardaki detaylar aynı, buradaki detay aynı. Hatta şunu söyleyebilirim. Sanki sürüş pozisyonu bile aynı. Her iki araba da aynı gibi ya.
Gerçekten EC3 ile C3 Aircross'un ön kabini hemen hemen aynılar. Birbirleri çok farklı yok ama bu biraz daha geniş. Bu mesela nereden anlıyorum? Şuradaki kokpit bana daha da uzak artık. Çünkü şu anda koltuğum hemen hemen aynı seviyede. Hemen hemen evet ayağımın yettiği seviyede. Şuradaki koltuk ve şuradaki tasarım bana daha çok uzaklaştı ve bu da tabii bu arabanın genişliğini bizlere gösteriyor. Genel itibariyle burada da aynı sistemler, özellikler devam ediyor. Sadece bu araba 1.2 hibrit olduğu için L vites konumunda bulunuyor. Buralar tamamıyla piyano bilek, dijital kliması, ekranlar bu şekilde. Buradaki ekranda şurada ekstra bir parça görüyorum. Üst taraftaki detaylandırmalar tamamıyla aynı. Ama her iki arabadaki eksik de bence bir sunroof ve bir cam tavan arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gene şuralardaki detaylandırmalar, beyazlar çok güzel olmuş. Ben şunu anladım ki hani eskiden diyorduk ya mesela bir BMW tercih ettiğimizde ya şöyle üst taraf şöyle buralar siyah olsun abi falan diyorduk. Halen de M Sport'larda, BMW'lerde siyah geliyor ve güzel oluyor. Fena değil, o BMW'ye yakışıyor ama diğer arabalar için öyle değil abi. Diğer arabalarda ne kadar beyaz parçalar, ne kadar beyaz görüntüler olunca bence iş ferahlığı o kadar arttırıyor. Çünkü ben bunu Ford Puma Gen E'yi incelediğimde gördüm. Gene elektrikli bir park freni var bu arabada. Gene diğerinde de elektrikli bir park freni var. Buradaki torpido kısmı hemen hemen, hatta hemen hemen demeyeyim, EC3'te torpidosu aynı. Hemen hemen diyoruz sürekli. Buralara baktığımda şuradaki detaylandırmalar güzel. Malzeme kaliteleri güzel. Dokular gayet güzel. Gene direksiyonu güzel. Bir arka tarafa bakalım mesela. Arka tarafta değişiklik olabilir. Ve diğer EC3'ün de ekranına bakacağız. Ön kaputuna bakacağım. Arka tarafına baktığımda hemen şöyle ön tarafı da kapatayım. Arka tarafına geçtiğimizde burada herhangi bir farklılık göremiyorum. EC3 ile arasında ancak ve ancak arka yaşam alanı EC3'e göre tabii çok daha farklı. Çok çok daha farklı ve çok çok daha geniş. Onu söyleyeyim. Yani ben bu arabadan bir C5 Aircross izlenimi aldım. Özellikle arka yaşam alanı için bunu söyleyebilirim. Arka tarafta gene burada 2 adet Type-C girişi, 12 volt çıkışı var. Buralardaki saklama alanları EC3 ile aynı. Burada gene <laughs> herhangi bir maalesef Max paket olmasına rağmen bir kolçağımız yok. Üst tarafta burada EC3'e göre bir artısı, şurada bir aydınlatması var. Onun haricinde farklı bir şey yok gibi. Cam tavan olsaydı gerçekten güzel olurdu. Cam tavan veya bir sunroof bu arabaya yakışırdı. Onu söyleyebilirim. Kumaş koltuklar gene devam ediyor. Böyle etrafında küçük parça olacak şekilde deriler var. Arka yaşam alanı da genel itibariyle böyleydi. Bence gayet olumlu, onu söyleyebilirim. Özellikle Aircross modeli çok daha hoşuma gitti. Onu özellikle söyleyeyim ve dış tarafta bitirişe doğru geçelim. Her iki araba için genel izlenimlerim bu şekildeydi. Bence tercih edilecekse C3 Aircross çok daha mantıklı olabilir.
EC3 evet birçok açıdan güzel olabilir. Şehir içerisinde böyle sizlere şunu söyleyebilirim. Pratik bir araba olsun. Her yere girip çıksın ve elektrikli olsun diyorsanız tabii ki EC3 ve bir de yeni olsun diyorsanız EC3 ve tabii ki bir de kredi kampanyası falan olursa o zaman tabii EC3 diyebilirim. Ancak ve ancak C3 Aircross birçok açıdan sizlere hizmet edecek bir araba bence. Özellikle dış tarafının büyüklüğü, içinin büyüklüğü, bagajının büyüklüğü, arka yaşam alanının büyüklüğü, bu gibi artıları var bu otomobilin, sizlere söyleyebilirim. Her iki araba için de hayırlısı olsun. Güzel bir araba her ikisi de. Her ikisinin de bir alıcısı olacak mı? Mutlaka her iki aracın da bir alıcısı olacaktır. Sizce hangi araba? Sizce örnek veriyorum 1,5 milyon 1600 civarına C3 Aircross mu yoksa 1100 civarına yeni EC3 mü? Siz olsanız hangi arabayı tercih ederdiniz? Bu arada özellikle kemik kadrodan kameramız için detaylandırmalarını merak ediyorum. Yorumlarınızı çok fazla merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu araçları da satın almak için açıklamada bıraktığım numara ile Citroen Egem'e ulaşabilirsiniz. Hem fiyat bilgisi hem de detaylıca teslimatla ilgili tüm detayları sizlere aktaracaklarını düşünüyorum. Son olarak iki arabayı da şöyle sizlere bir göstereyim. Ve tabii ki şöyle görebileceğiniz üzere bebek mavisi bir EC3 bu şekilde detaylandırmaları ve hemen yanında gri diyebileceğim direkt olarak gri bir C3 Aircross. Her iki arabada amacına hizmet edecek bir araba diyebilirim. Büyüklüğüyle bu araba benim dikkatimi çok çekti. Ancak şunu söyleyeyim, bu arabanın özellikle ön kaputunu da açalım. Bu arabanın hadi bitiriyorken tam olarak bu arabanın bir kaputuna da bakalım, acaba kaput altında bizlere neler sunuyor EC3. Hemen şurada bir mandalı olması lazım. Evet, üstündeymiş, o kadar yere baktım. Direkt olarak burada zaten motoru görebiliyoruz. Farklı herhangi bir, en azından şöyle bir kablo koyabileceğimiz kadar bir saklama alanı yapsalardı güzel olur muydu? Gerçekten güzel olurdu. Amortisörlü bir kaputu maalesef bulunmuyor. Manuel bir sistemde kaputu var bu arabanın. Şöyle kaputunu da kapatabilirim. Genel itibariyle durumlar bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.